Merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube'u bırakıyorum. Kimse videolarımı beğenmiyor. Kimse yorum yapmıyor. Kimse e, takip etmiyor bizi. O yüzden ben de YouTube'u bırakma kararı aldım. Artık o gördüğünüz grup yoktur arkadaşlar.
Evet.
Ve Ömer, Yusuf, Yunus falan hiçbiri olmayacak. Belki hiç izlemiyorsunuz bile videolarımızı ama YouTube'u bırakıyoruz. Ve şaka yaptık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, şimdi kuzenim Barış'ı arayacağız.
<laughs>
İlk olarak kışkırtma videosu, evet.
Kışkırtma videosudur bu.
Diyeceğiz YouTube'u bırakıyorum, bakalım nasıl tepki verecek.
Dur ara. Ara söyle onlara diyecekler. Neyse.
Evdeyse eğer.
E dedi kesin o spor şeye gidiyor. O futbola gitmiyor mu?
Bu da inşallah açar.
Sessiz olun.
Açmıyor bu salak.
Ömer'e yapsın.
Neyse, Barış evde mi? Tamam. Evet arkadaşlar, <laughs> evde değilmiş.
Ömer'e ya. Ömer'e sor. Yok Ömer de.
O Ömer.
Yusuf Yusuf Yusuf.
Evet, telefonum ama telefonum.
Hayır, Filiz ablayı arasana.
Yok o şey, bekle, iş çalışıyor. Evet arkadaşlar, Yunus, Yusuf'u arayacağım ya da Yunus.
Babasını ben arıyorum hep. Peşe neler geldi diye soruyorum. Atıyorum hep fotoğraf. Yunus'la Yusuf arasın. Şeyden başka. Sus Berat.
Betül teyze Yunus'a versene. Yunus. Boş bir odaya geç, bir şey diyeceğim. Anne yanında mı? Ben YouTube'u bırakıyorum. Salak salak mısın? Kışkırtma çekiyordu.
Bebek.
Videonun içine sıçtı.
Bebek seni. Bebekler.
Tamam hadi görüşürüz.
Musab sana bebekler.
Evet arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi içine sıçtı videonun.
<laughs> Dediler bırak adamım dedi. <laughs>
Evet arkadaşlar, bundan sonra daha güzel videolar gelecek.
Siz de abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi.
Size elli bin lira veririm.
Sizleri çok seviyorum. Hepinize görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.